Bize yeni bir tane ağaç dikiyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir konuşma yapacağım. Siyahiler ve beyazlar kesinlikle eşit. Yani ben ikisinin de eşit olduğunu düşünüyorum. Çünkü ten renklerimiz farklı olunca başka bir şey olmuyor. Yani ben bunu görünce bayağı üzüldüm. Şu an griye tıkladığımda hiçbir şey olmadı. Ama siyaha tıklayınca beyaz oluyor. Kahverengiye tıklayınca sarı oluyor. Bu da birazcık siyah gibi. Siyah gibi durması gerekiyor. Pembe oluyor. Ya gerçekten Roblox ırkçı mı bilmiyorum ama yani böyle suçlamak da istemiyorum. Yani bug da olabilir. Suçunu almak istemiyorum. Bence siz de bir deneyin. Gerçekten severek ve yıllardır oynadığım bir oyunun böyle bir şey yapmasını beklemem ve istemem de. Yani eğer sizde de böyle oluyorsa ya da olmuyorsa deneyin, bana yazın lütfen. Çünkü çok merak ediyorum, sadece bende mi ya da herkeste mi böyle oluyor.
Açalım.
Sonra görüşürüz. Yani görüşürüz.
Aa, yok.
Teşekkürler.